Mehmet Ören, Eminönü Yaşin İlkokulu birinci sınıfı öğrencisiyim. Elektrikte tasarruf ederek çevreye ve insanlığa destek vermek için Biz de Varız takımındayım. Elektrik bizim hayatımızı için çok önemlidir. Kullandığımız pek çok araçlar elektrikle çalışır. Elektrik tükenebilen bir enerji kaynağıdır. Projemizle hem doğal kaynaklarımızı korumak hem de elektrik faturalarından tasarruf etmek için güneş enerjisi ile çalışan bir perde tasarladık. Perdemizin dışarıya bakan tarafa gündüz güneş ışığı emip depolayan bir yapıdır. Akşam hava kararınca gündüz toplandığı enerjiyi içeri verecek, aydınlatmada kullanılacak. Böylece elektrik faturalarımız azalacak. Enerjili perdenin ihtiyaç olması, elektrik tüketiminin fazla olması ve faturalara yansımasından oluşmalıdır. Projemiz günlük hayata çok rahat uygulanabilir ve hayatımıza kolaylık sağlar, hayatımızın kalitesini artırır. Enerjiyi boşa tüketmemize yardımcı olur.